Ustalar kolay gelsin.
Bizim şeyimiz, ana
iki bin on sekiz yılında göreve geldik. Göreve geldikten sonra e, ilimiz için e, büyük bir eksiklik olan bu festivalin eksikliğini hissettik ve ilkini iki bin on sekiz yılında başlattık. Daha sonra iki bin on dokuz yılında e, ikincisini daha büyüterekten e, gerçekleştirdik ve inşallah kısmet olursa bu yıl e, üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. İlimizin tanıtımı için e, çok önem arz edecek olan bu festivalimiz e, üç gün boyunca sürecek. Üçüncü Geleneksel Salçalı Köfte Festivali olarak e, ilimizin tanıtımına, ilimiz gastronomisinin tanıtımına çok e, önemli katkılarda bulunacak. E, ulusal sanatçılar e, bu yıl yine festivalimize katılacaklar. Alanda e, ilimizin birçok firması standlarını kurdular. Dediğimiz gibi Orcimizden, pestilimizden, vişne dondurmamızdan, e, badem şekerimizden tutun da e, adına e, festival düzenlediğimiz köfte e, köftemize kadar hepsini inşallah festivalimizde tanıtacağız. Tüm e, vatandaşlarımızı, tüm Elazığ halkımızı, dışarıdan gelecek misafirlerimizi üç gün boyunca güzel festival tadında e, zaman geçirmelerine inşallah e, vesile olacağız. Güzel bir festival olmasını temenni ediyorum.